Çok kıymetli mensupları, kıymetli arkadaşlarım. Biraz sonra memleketimiz için, milletimiz için, insanlık için önemli bir operasyona çıkacaksınız. 2752 arkadaşımız insanlığın düşmanı olan bu melanete karşı bir operasyon daha gerçekleştirecekler. Bu bizim ülkemizdeki başladığımız seride 27. operasyonumuz. İnşallah kazasız belasız ve milletimizin de göz bebeğisiniz. Allah sizden razı olsun. Dualarımız sizinle. İnşallah çocuklarımızı, gelecek nesillerimizi, ülkemizin huzurunu ve sükununu bozmaya çalışan, kökü de dışarıda olan bu melaneti ülkemizde yaygınlaştırmaya çalışanlara vuracağınız darbe hem bu dünya için hem de öteki dünya için büyük bir netice oluşturacak.
Urfa'da özellikle Suriye sınırında bir operasyon gerçekleştirdi. Silah kaçakçılığı ve tarihi eserlerinde. Bunların arasında polislerin ve avukatların olduğu yönünde bir bilgi var. Son durum hakkında ne söylüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, elbette suç sadece sivillere yönelik bir hadise değildir. Maalesef suçta kamu görevlilerini de görüyoruz. Önemli olan burada suçlu kim olursa olsun gereğini yerine getirmektir. Zaten 15 Temmuz darbesi de kamu görevlileri üzerinden biçimlendirilmeye çalışılan bir darbe teşebbüsüdür. Maalesef çürük yumurtalar oluyor. Biz de gereğini yapmakla mükellefiz. Burası bir sınır hattıdır Şanlıurfa. Bu sınır hattında şu anda güvenli bölge olarak nitelendirdiğimiz Tel Abyad ve Resulayn'de var. Oradan getirdikleri Kalaşnikovları burada yine bir zincir üzerinden başka yerlere aktarmak için bir yasa dışı silah kaçakçılığına başvuran bir ekibi yine güvenlik güçlerimiz, emniyet teşkilatımız, istihbaratımız başarılı bir şekilde tespit etti. Ve zincirin bir halkası bir avukat idi. O avukat üzerinden yürüyerek 3 sivil, onda polis memurunun bu işe karıştığını görünce Hemen olay operasyona döndü ve burada 10 polis memuru, 3 sivil ve bir avukat gözaltına alındı. 9'u tutuklandı polis memurlarının. Bir tanesi de adli kontrolle serbest bırakıldı. Diğer 3 siville bir avukat da onlar da tutuklandılar. Böylece bu olayı gerçekleştirenlerin bir bölümü. Tabii burada başka bir şey daha var. Bunu da bilmenizi isterim. Bu olayın ilk safhası. Burada özellikle dijitaller incelendikten sonra hangi hatta sirayet ettiği belirlenecek ve buna yönelik de bir genişleme imkanı olabilecektir. Bizim görevimiz suçluyu yakalamaktır. Cinsi, cibiliyeti, çalıştığı yer hiç ehemmiyetli değildir, önemlidir. Kimse devletin üniforması altında suç işleme özgürlüğüne sahip değildir. Gereğini yerine getiriyoruz, getirmeye devam ederiz.
Efendim, bir soru daha sorabilir miyiz? Bu Suriye operasyon söylemleriyle birlikte güvenlik duvarında daha önceden yapılan çalışmalar vardı. Orada sınır hattında güvenlik sağlanması için. Bu 2022'nin sonu ve 2023 döneminde daha da bir üst seviyeye geçirilerek daha bir önemli bir hale gelecek o güvenlik duvarıyla ilgili. Sizin de bununla ilgili bir çalışmanız olduğu söylendi mecliste, herhalde bununla ilgili bir çalışma sunulmuştu.
Şöyle, şu anda bunu söyledim. Türkiye'nin 10 yıl önce 1 kilometre güvenlik duvarı yoktu. Şu anda 1084 kilometre bitti, devam ediyor. Hem güvenlik duvarı yapıyoruz, hem güvenlik yolları yapıyoruz, hem optik kuleler yapıyoruz. Yani bunlar 10 kilometre ile 50 kilometre radarla gözleyebilme kabiliyetine sahip. Hem o güvenlik yollarında sürekli olarak devreye atan yüksek kameralı araçlarımız var. Hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin orada sınırdaki görevlileri, güvenlik güçleri var. Hem onun arkasında jandarmamız, onun arkasında da polisimiz var. Bu Van'da da böyle, Şanlıurfa'da da böyle, Mardin'de de böyle. Yani sınır hattımızın tamamında buna ait bir yapılanma ortaya koyduk. Hem entegre sınır güvenlik sistemimiz var. Bir de aydınlatmalarımız var. Bir geçmişten kalan aydınlatmalar var. Yani geçmiş dönemlerde olan, işte belli periyotlar halinde direklerde olan aydınlatmalar var. Ama biz onların tamamını yeniliyoruz. Hem gece görüşlü aydınlatmaları koyuyoruz. Kameralara Daha iyi görebilme imkanını sağlayabilecek, hem gördüğü anda fotoğraf çekebilme kabiliyeti olan kameralarımız var. Yani hareketli sensörleri takip edebilecek ve bütün bunları sağlayabilecek bir yapıyı oluşturuyoruz. Aynı zamanda da aydınlatma oranlarımızı da yükseltiyoruz. Şanlıurfa'da yaptık, sınırda görmüşsünüzdür. Hem güneş enerjisinden istifade ettiğimiz hem de aynı zamanda trafoları da oraya taşıyarak istifade ettiğimiz iki türlü aydınlatma yöntemimiz var. Bunların hepsinin teknik detaylarıyla uğraşıyoruz. Şu anda zannediyorum 50 kilometre var mı yeni yapacağımız aydınlatma?
40 kilometre
40 kilometre. 40 kilometrelik tam bu sistemde söyleyebileceğim bir aydınlatmayı daha Şanlıurfa'da başladılar, bitiriyorlar.
modern
Yakın bir zamanda biter inşallah.
şey, şeyde rütbeli gibi kamuoyuna yansıdı.
Teşekkür ediyorum.
Onu
Orada belki bir düzeltme yapmak gerekir. İşte emniyet müdürleri de vardı bu işin içerisinde diye bir değerlendirme yapıldı bu silah kaçakçılığıyla alakalı. Yani oradaki Kaleşnikovlarla alakalı.
rütbeli.
Orada bir emniyet müdürü yok. Bunların onu da polis memuru. Buna yönelik bir operasyon. Emniyet müdürü de olsa emniyet müdürü de alınır, polis de alınır. Daha başka bir rütbeli varsa o da alınır ama olayın nevi açısından ifade etmeye çalıştım. Teşekkür ederim.